Aynen armaya.
7. ve 11. dakikalarda Cengiz Ünder'in golleri var. Lens son çizgide yaptı ortasını. Robin van Persie'den önce bir müdahale. Şut ve top ağlara gidiyor. Gol!
İnanılmaz maç oluyor.
Gol yağmuru. Başakşehir'de gol yağmuru. Bu kez Ozan. 12. dakika. Ozan farkı 1'e indiriyor.
Baskımızla topu kazandık. Beluşi'nin pası Ozan'a. Ozan sağ çapraz. Ozan'ın aşırtma vuruşu ve top ağlara gidiyor. Harika gol Ozan Tufan. Ozan sağ çaprazdan müthiş bir aşırtmayla herkesin izlediği o topu filelerle buluşturmayı başarıyor. İzleyenler arasında kaleci March da vardı. Onun da yapabilecek pek fazla bir şeyi yoktu. Ozan Tufan'ın harika golüyle farkı 3'e çıkardık.
Çok güzel bir ekibimiz var, çok güzel bir kadromuz ve çok değerli bir hocamız var. Bu ailenin bir ferdi olmaktan ben de çok mutluluk duyuyorum. Katkı sağladığım için de çok mutluyum. Kağıt üzerinde daha demin de söylediğim gibi dünya basınında çok favori gözükmesek de çıktığımız iki maçta da en iyi şekilde mücadele ederek büyük bir şekilde mücadelemizi göstererek sahadan iki maçta da galibiyetle ayrıldık. Bunun için çok mutluyuz ve gururluyuz aynı zamanda. Ben de takımıma, ülkeme katkı sağladığım için ayrı bir mutluluk yaşıyorum. Hocama da bu bana verdiği bu görevden dolayı da teşekkür ediyorum.
92'den beri Danimarka'yı mağlup edememiştik. Tek galibiyetimiz vardı. Ozan Tufan mükemmel vuruyor. Schmeichel sadece bakıyor. İşte Ozan.
Be it by just the one goal into the second half now, and it didn't take long until Turkey had their equaliser. A little bit of good fortune involved as well. Ozan Tufan from outside the penalty area, wrapping his right boot around it as it curled over Bernd Leno.
Filede gördüm. Hiç top vururken hep yere baktığım için, topa baktığım için kafamı kaldırdığımda hep filede görüyorum topu. O yüzden nasıl gitti, nereye gitti, nasıl hızla gitti hiç görmüyorum yani. İzlerken tabii ayrı. Evde defalarca. Teşekkürler bu arada. Taksiye 200 yazar kral. Pahalı. <laughs>
Rodriguez. Otuk. Edge of the box. Tufan. Oh, yes! 3-3. The goals are really flowing in this game. You can't really blame the Real Madrid defence for that one.
Fenerbahce, they show spirit, desire, and on this occasion, plenty of power and skill from the finish. Tufan weighs it up, looks at his other options and decides from considerable distance to drive the ball towards the goal. Loads of movement. Keylor Navas perhaps does well to get anywhere close to making the save, but the power.
Tekrar Moses. Ozan. Ozan ceza alanına sokuldu. Ozan ve gol!
Ozan Tufan attı. İlk yarının duraklama bölümünde son anlarda Ozan'ın golü fark 2 oldu.
Bir. Zidane oğlumla evimin bahçesinde futbol oynarken ikimiz de en sevdiğimiz futbolcular olurduk. Oğlum ben olurdu, ben ise Ozan Tufan. <laughs> Her şeyden önemlisi tabii şu fotoğraf bence çok şey anlamlı. Bu fotoğrafın ters tarafı çok anlamlı. Oradaki teknik heyetimizin sevinci gerçekten görülmeli. Benimki de yurt dışında kendimi gösterebilmek, oralarda ülkemi temsil edebilmek. Tabii kendime en yakın, yani kendimi daha iyi hissettiğim, oynamak istediğim daha doğrusu İngiltere Premier Ligi'nde kendimi görmek istiyorum. İnşallah bu da en kısa sürede gerçekleşir.